Bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Cis-trans geometrik izomeri gösterir. İkili bağ sahip evet ama ikili bağ sahip karbona aynı gruplar bağlı. Dolayısıyla burada cis-trans izomerisi göstermez. Eğer ki ikili bağ sahip karbona aynı gruplar bağlıysa cis-trans izomerisi yoktur. Polimerleşme tepkimesi verir. Evet, alkenler polimerleşme tepkimesi verebilirler. Buradaki ikili bağ kopar. Yandan da bu şöyle bir durum olabilir mesela. Bu şöyle bir yapıydı. CH3, ikili bağ, CH3, CH2. Buradaki ikili bağ kopar. Bir bağ şuraya, bir tanesi de şuraya. Ard arda bu yapı birleştiği zaman, diyelim ki n tane birleştiği zaman bu bir polimerleşmiş bir yapı olur. Dolayısıyla polimerleşme tepkimesini verir alkenler. Bromlu suyun rengini giderir. Evet, ikili bağ içerdiği için burada pi bağı kopup buralara brom bağlanabilir. Bromun da kendisine ait rengini giderek renksizleştirir alkenler bromun rengini. Renksizleştirir, bromun rengini giderir de bu anlamda doğru. Yanlış olan yalnızca bir A şıkkıdır. Bir X organik bileşiği ile ilgili 0,25 molü normal koşullarda 11,2 litre H2 ile doyuruluyor. 1 molün yanması ile 4 mol karbondioksit gazı açığa çıkıyor bilgileri veriliyor. Buna göre X bileşiği hangisi olabilir? 1 molü yandığı zaman 4 mol karbondioksit açığa çıktığına göre 4 tane karbon var demektir. Çünkü işte yandığı zaman karbondioksit açığa çıkacak. Karbonu denkleştirdiğimiz zaman 4, yani 1 mole 4 mol. Demek ki 4 karbon var. Şimdi bu organik bileşim diyor ki 0,25 mol, tabi organik bileşiğin içerisinde hidrojen de var. Bilmiyoruz, X kadar olsun. Aynı zamanda oksijen de olabilir ama şıklara baktığımız zaman sadece karbon ve hidrojenden ibaret bir organik bileşik. Şimdi bunun 0,25 molü 11,2 litre H2 ile doyuruluyor diyor. 11,2 litre normal koşullarda 0,5 moldür. Şimdi bunun H2 ile katılma tepkimesinden, ki H2 ile tepkime verdiğine göre katılma tepkimesi veriyor. Şimdi bunun bir katsayısına 0,25 mol ise demek ki iki katsayısına 0,5 mol. Demek ki burada 4 tane hidrojen bu organik bileşiğe katılabiliyor. Her pi bağı sayısı kadar 2 hidrojen katıldığına göre demek ki bunda 4 hidrojen katıldığına göre demek ki 2 tane pi bağı var anlamına geliyor. Mesela A şıkkı zaten olamaz. Propan, propana katılma tepkimesi vermez. B şıkkında 1 tane pi bağı var, olmaz. C şıkkında 2 tane pi bağı var. 4 karbonlu. C şıkkı olabilir. D şıkkında zaten ikili bağ yok. E şıkkında yine bir tane ikili bağ olduğu için olmaz. Dolayısıyla cevap C şıkkı diyebiliriz. Yukarıda verilen X ve Y organik bileşikleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X cis 2 kloro 2 bütendir demiş. Fiziksel özellikler aynıdır. Kaynama noktası büyük olan Y'dir gibi ifadeler var. Şimdi X ve Y'ye baktığımız zaman X'te CH3 grupları her ikisi de düzlemin aynı tarafında. Her ikisi de yukarı tarafta. Diğer Y bileşiğinde ise CH3'ler farklı tarafta. Aynı taraftaysa cis izomerisi vardır. Farklı taraftaysa trans izomerisi vardır.
Kapalı formülleri de aynı zaten. Dolayısıyla burada cis trans izomerisinde X cis, Y trans. X cis normal. Önce cis ile başlarız adlandırmaya. Sonra normal adlandırma. En uzun karbon zinciri burada 1, 2, 3, 4 ama tabii ki sağdan geliriz burada klor da küçük rakam alsın diye. 1, 2, 3, 4. Çünkü ikili bağ her türlü 2 ile 3 arasında. Dolayısıyla 2 kloro, 2 kloro, 2 ile 3 arasında 2, 4 karbonlu büten. Bir doğru. X ve Y'nin fiziksel özellikleri aynıdır demiş ama cis ve trans izomerlerin fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bu yanlış. Fiziksel özellikleri farklı ve kaynama noktası büyük olan da polarlığı daha fazla olan cis izomerisidir transa göre. Kaynama noktası büyük olan Y demiş ama cis olduğu için X olacaktı. Dolayısıyla üçüncü ifade de yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı A şıkkıdır. Tepkimesi sonucu oluşan ana ürün X'tir. Tepkimede propene su katılması tepkimesi asidik ortamda. Bu tepkime ve X bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle buradaki suyun katılması ki suyu HOH olarak düşünürsek Markovnikov kuralına göre burada katılma gerçekleşir. Yani buradaki hidrojen ve OH ikili bağ sahip karbonlara katılacak ama hidrojen hangi karbona, OH hangi karbona katılacağı Markovnikov kuralına göre belirlenir. Markovnikov kuralına göre hidrojen, hidrojence zengin olan karbona, OH ise diğer karbona bağlanır ve aradaki ikili bağ kopar. Ve sonuç olarak şöyle bir bileşik oluşur. CH3, CH, OH, CH3 aradaki ikili bağ kopmuştur. Oluşan bileşik şöyle propan 2 numaralı karbona OH bağlanmış. Dolayısıyla 2 hidroksi propan olarak adlandırılabilir. Ya da 2 propanol şeklinde de adlandırılabilir. Aynı zamanda bir alkoldür. Reaksiyon sonucu HCC bağ açısı artar demiş. Şimdi ilk durumdaki durum şöyleydi. CH3, CH burada ikili bağ vardı. Karbon, hidrojen şöyle bir yapı vardı. Son durumda da CH3, C, H, şuraya OH bağlandı. C, H, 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 3 tane hidrojen oldu burada. Şimdi şuradaki H, C ve C şuradaki bağ açısı, yani şöyle bir bağ açısı vardı ve bu bağ açısı 90 dereceden büyük. Yaklaşık 120 derecedir burası. Burada ise şu an şu durumda H, C, C bu yani şurası ise bağ açısı, yani gitgide burada bağ açısı 120'den daha aşağıdır burası. 120'den düşüktür. Bağ açısı artar değil azalır olması gerekiyordu. Bu anlamda üçüncü ifade yanlış. Sorunun cevabı da 1 ve 2 C şıkkıdır. Yukarıdaki organik bileşiklerden hangilerinin polimeri doğru verilmiştir diye soruyor. CH2, CH, Cl. Şimdi CH2 şöyle diyelim hatta CH2, CH2 etendir. Etenden bir hidrojen koparsa, şimdi şöyle oldu, CH2, CH oldu. Bunun adı eten ildir. Etenilin özel ismi de vinildir. Vinil. Vinile klor bağlanmış. Bu vinil klorür olur. Polimerleşirse de önüne poli gelir. Poli, vinil, klorür kısaltması PVC. Bu doğru.
CH2, CH2 bu eten. Eten ya da özel adı da bunun etilendir. Etilen. Etilen polimerleşirse polietilen olur. P diye kısaltılır. Bu da doğru. Burada da tetrafloro, 4 tane flor olduğu için hatta 1, 1, 2, 2 tetrafloro eten ya da etilen, tetrafloro etilen polimerleştiği için politetrafloroetilen, PTFE ya da teflon olarak da kısaltılır. Dolayısıyla bu da yine doğru. Üçü de doğru. E şıkkı diyebiliriz. X ve Y bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X ve Y birbirinin konum izomerleridir. Doğru. Çünkü iki bütende ikili bağ 2 ile 3 numaralı karbonlar arasındadır. Bir bütende ikili bağ 1 ile 2 numaralı karbonlar arasındadır. Konumları sadece farklı. Kapalı formülleri ikisinde C4H8'dir. X ve Y bromlu suyun rengini giderir. Bromlu suyun kendisine ait karakteristik bir rengi vardır. Alkenonun zaten brom şuradaki ikili bağların olduğu karbonlara katılır. Aynı zamanda sonuç olarak renksiz bir bileşik oluşur. Bu da yine doğru, yani rengini giderir. Birer mollerine birer mol HCl hidroklorik asit katılmasıyla oluşan ana ürünler aynıdır demiş. Şöyle bakalım neler oluştuğuna. Şöyle hatta tam şöyle yazalım. CH3. Şurada bir tane hidrojen var. CH, CH, CH3. Burası yine CH2, CH, CH2, CH3. Şimdi ikisine de hidroklorik asit ilave edelim. Buradaki katılma Markovnikov kuralına göre hidrojen, hidrojence zengin karbona katılacak ama burada fark etmiyor. İkisinde de bir tane hidrojen var. Örneğin hidrojen buna, klor diğerine katılabilir. Burada fark etmez ve sonuç olarak şöyle bir bileşik oluşacak. CH3, C, H, şöyle Cl, CH2, CH3. Yani bunun ismi 2 klorobütan. Yani kloru diğerine bağlasaydık da yine 2 klorobütan olacaktı. Değişmeyecekti. Burada ise bakın ikili bağa sahip karbonlardan hidrojen sayısı fazla olan bu karbon. Burada iki tane hidrojen var. Burada bir hidrojen var. Dolayısıyla hidrojen, hidrojence zengin karbon, yani şu karbona bağlanacak. Klor ise diğerine bağlanacak. Ve sonuç olarak CH3, CH, Cl, CH2, CH3. Yani aynı bileşik oluşacak. Dolayısıyla birer mol yerine birer mol hidroklorik asit katılmasıyla oluşan ürünler, ana ürünler daha doğrusu aynıdır. Her ikisi de cis-trans geometrik izomerisi gösterir demiş. Evet, birinci yapı cis-trans izomerisi gösterir ama ikinci de ikili bağa sahip karbonlardan şu soldaki karbonun her iki tarafına da hidrojen aynı grup bağlı olduğu için ikinci yani bir büten cis-trans izomerisi göstermez. Bu yüzden D şıkkı yanlış. X ve Y bileşikleri siklobütan ile zincir halka izomeridirler. Doğru. Siklobütan da C4H8 formülüne sahiptir. Kapalı formülleri aynı. Siklobütan halkalıdır. Bunlar düz zincirli. Dolayısıyla zincir halka izomerisi gösterir. Bu da yine doğrudur.
Etilen ve propan gazlarının oluşturduğu 80 gramlık karışım kütlece %25'lik 320 gram bromlu suyun rengini gideriyor. Buna göre başlangıçtaki hidrokarbon karışımının molce yüzde kaçı propandır demiş. Şimdi etilen bir alkendir, propan bir alkan. Bromlu suyun rengini burada alken giderecek. Alkanlar bromlu suyun rengini gideremez. Yani bromla tepkime vermez. Yani propan C3H8'in bromla herhangi bir tepkimesi olmaz. Tepkime gerçekleşmez diyelim şöyle. Şimdi dolayısıyla burada bromlu suyun rengini gideren sadece etilendir. Etilenin kapalı formunda C2H4. Dolayısıyla burada C2H4 artı brom. Brom burada doğrudan katılacak ve C2H4 Br2 bileşiği oluşacak. Yani şöyle ki etilen şöyle bir yapıya sahipti. Şöyle. Brom şu ikili bağ kopacak. Brom birisi şu karbona, diğeri de bu karbona bağlanacak ve C2H4 Br2 yapısı oluşacak. Şimdi burada bu bromlu su çözeltisinin kütlece %25'lik 320 gram olduğunu söylüyor. Yani kütlece %25'lik her 100 gramlık çözeltide 25 gramı bunun bromdu. Acaba 320 gramın ne kadarı brom? 4'te 1'i 4'te 1'i buradan 80 gramı bromdur. Bromun buradan molünü bulalım. N eşittir M bölü MA'dan 80 bölü bromun MA'sı Br2 160. 80 bölü 160 1 bölü 2 yani 0,5 mol. Şimdi 0,5 mol. O zaman C2H4 de 0,5 moldür. Şimdi elimizde 0,5 mol C2H4 var. 0,5 molün kaç gram olduğunu bulalım. C2H4'ün MA'sı 12, 24, 28. 28 çarpı 0,5'ten de 14. Şimdi C2H4 yani etilen 14 gram. 14 gram. Tamamı 80 gramdı. 80 eksi 14'ten demek ki 66 gram propan var. 66 gram. Molce yüzdesini soruyor. Propanın da o zaman molünü bulalım. Şöyle. N eşittir M bölü MA'dan 66 bölü propanın MA'sı 12, 24, 36, 8 daha 44. 22'ye bölersek 3 bölü 2 yani 1,5 mol. Şimdi tamamı propan 1,5 mol. Etilen 0,5 moldü. Tamamı o zaman 0,5 artı 1,5'tan 2 mol. 2 molden propanın yüzdesini soruyor. 1,5 molü propansa yüzde kaç propandır diyebiliriz şöyle. İçler dışlar çarpımı x buradan 1,5 çarpı 100 bölü 2 yani 0,75 yani %75 diyebiliriz. D şıkkı diyebiliriz.
Açık zincirli CnH2n genel formülüne sahip bir alkene uygun koşullarda yeterli miktar maddelerin katılması ile oluşan bileşik hangilerinde doğru verilmiştir? Bir monoalkene H2 katılırsa bu tam doyurulur. Zaten bir tane pi bağı var. O da kopar ve bir alkan oluşur. Bu doğru. Hidrojen klorür katılırsa bir alkil halojenür oluşur. Doğru. Hatta bir tepkime örnek bakalım isterseniz. Şöyle bir yapı olsun. H2, H, H3. Buraya mesela HCl katıldığı zaman hidrojen şuraya, klor da diğerine katılacak. Ve sonuç olarak şöyle bir yapı oluşacak. Şöyle Cl. Bu da alkil halojenür olarak ifade edilir. İkinci ifade de doğru. Su katılması sonucunda alkenlere aldehit değil alkol oluşur. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. Bir örnekte buna bakalım. Hatta şuna su katalım isterseniz HOH olarak. Hidrojen yine buraya, OH buraya gelecek. Şöyle bir yapı oluşacak. CH3, CH, CH3, OH. Bu da bir alkol yapısıdır. Dolayısıyla 3 olmaz. Dolayısıyla 1 ve 2 C şıkkı diyebiliriz. Bir X hidrokarbonu ile ilgili bromlu suyun rengini giderir. Sikloalkan izomeri vardır. Bilgileri veriliyor. Buna göre X hidrokarbonu yukarıdakilerden hangileri olabilir? C2H4 bromlu suyun rengini giderir ama bir sikloalkan izomeri yoktur. Çünkü sikloalkanların en küçük üyesi 3 karbonludur. Bu olmaz. Bu bromlu suyun rengini giderir. Aynı zamanda bir sikloalkan izomeri de vardır. 4 karbonlu olduğu için örneğin 4 karbonlu siklobütan bununla izomerdir. Olur. Alkinler de aynı şekilde bromlu suyun rengini giderir. Sikloalkan izomeri ise yoktur. 3 karbonlu bir alkinin sikloalkan izomeri yoktur. Çünkü sikloalkan şöyle C3H6 olacak 3 karbonlu. Bunun ise kapalı formülü C3H4. Dolayısıyla kapalı formülleri aynı olmadığı için izomeri yoktur. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız 2 P şıkkıdır. CnH2n-2 kapalı formüle sahip bir hidrokarbon ile ilgili. Bu hidrokarbon ya alkindir ya da bir diendir. Yani iki tane ikili bağı olan bir alkendir. 0,1 molü 0,4 gram H2 ile tamamen doyuruluyor. 0,4 gram H2 0,4 bölü 2'den 0,2 moldür. 0,1 molü 0,2 mol H2 ile doyuruluyor. Yani şöyle yazalım. Cn H2n-2 hidrojenle olan katılma tepkimesinde 0,1 molüne 0,2 mol. Yani bunun katsayısı 1 iken bunun katsayısı 2. Yani 4 tane hidrojen katılabiliyor. Zaten her bir pi bağı 2 tane hidrojen tarafından koparılır. 2 tane dolayısıyla pi bağı varmış ki 4 tane hidrojen buraya katılmış. Zaten alkin olduğu için yapısında 2 tane pi bağı olması gerekiyordu. Ya da dien olması için de yine 2 tane pi bağı olması gerekiyordu.
Aynı zamanda diyor ki ama sp2 hibritleşmesi yapmış karbon atomları içerir. Şimdi alkinlerde sp hibritleşmesi yapmış karbonlar vardı. Dolayısıyla bunun bir diyen olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Buna göre bu hidrokarbonun formülü yukarıdakilerden hangileri olabilir demiş. Şimdi örneğin şu olabilir. İki tane pi bağı var çünkü. Ve baktığımız zaman buradaki C karbon, buradaki karbon ve bu karbon hepsi hatta karbon. sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Zaten sp2 hibritleşmesi yapmış. Yani hepsinin aslında sp2 hibritleşmesi yaptığını söylüyor. Buradaki karbonların da tamamı sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Bu da yine iki tane pi bağı içeriyor ama bunlar sp hibritleşmesi yapmış. Bunlar da sp3, bu olmaz. Burada da yine zaten bir tane pi bağı var. Bu direkt olmaz. Dolayısıyla son cevabı yalnız bir A şıkkıdır. Yukarıdaki tepkimelerden hangilerinde oluşan ana ürünün IUPAC adı yanlış verilmiştir? Burada alkenlere katılma tepkimeleri Markovnikov kuralına göre bakılır. Örneğin hidrojen halojenür ve su katılmalarında direkt Markovnikov kuralına göre belirlenir. Şimdi burada hidrojen bromür, burada ikili bağa sahip olan karbonlara katılacak, ikili bağ kopacak. Şimdi baktığımız zaman buradaki karbonların ikisi de 3 bağ yapmış. Bir tane hidrojenle bağ yapıyor. Dolayısıyla Markovnikov kuralına göre hidrojen, hidrojence zengin karbona bağlanır ama ikisi de bir hidrojeni var. O zaman fark etmiyor. Hidrojen örneğin şuraya da bağlanabilir. Bu durumda brom aşağı. Tam tersi de olabilir. Mesela ikisini de yazalım. Diyelim ki şöyle. Buradaki tabii ikili bağ koptu. Diyelim ki hidrojen buraya bağlanmıştı. O zaman brom buraya geldi. CH3 de burada kaldı. Ya da şöyle olacak. Aynı yapı yine. Brom buraya da katılabilirdi. Şöyle Br ve şöyle CH3 oluşacak. Şimdi burada adlandırmasını yapacak olursak burada brom CH3. Burada bromdan başlayarak böyle 1, 2, 3. 1 bromo 3 metil. 1 bromo 3 metil siklopentan ya da 1, 2, 3. Yine 1 bromo 3 yani ikisinde de zaten aynı yapı geliyor. 1, 3 düzeni geliyor. Burada 1, 2 düzeni dediği için birinci ifade direkt yanlış. Birincide oluşan ana ürün böyle değildir. Bu yanlış. İkinciye bakalım. 2 mol hidrojen klorür, zaten 2 tane pi bağı var. Hidrojen burada mesela şu karbona bu karbona mı hidrojence zengin karbona bağlanacak. Hidrojen buraya, klor da diğerine gidecek. Şuraya klor gelecek. Aynı şekilde burada da hidrojen bu karbona, klor da diğerine gidecek. Ve sonuç olarak CH3, iki tane de hidrojen geldi. 3 karbon oldu. İkili bağlar koptu. CH buraya bir klor geldi. CH buraya yine bir klor geldi ve CH3. Şimdi adlandırmasını yapacak olursak 1, 2, 3, 4. 2 ve 3'te klor var. 2, 3 dikloro demesi gerekirken 1, 4 dikloro demiş. Yanlış. İkinci de yanlış. Üçüncüsü su katılmasında suyu H, OH şeklinde yine Markovnikov kuralına göre hidrojen, hidrojence zengin karbona, OH da diğerine bağlanacak. Dolayısıyla CH3, CH, OH, CH3 yani 2 hidroksi propan bileşiği oluşacak. Üçüncü doğru. Yanlış olanlar 1 ve 2'dir. Yani C şıkkıdır.
Normal koşullardaki yoğunluğu 2,5 gram bölü litre olan CnH2n kapalı formüle sahip bir hidrokarbon ile ilgili cis-trans geometrisi göstermez, bromlu suyun rengini giderir bilgileri veriliyor. Buna göre bileşiğin yapı formülü yukarıdakilerden hangileri olabilir? 3'ü direkt eleyelim çünkü siklobütan bromlu suyun rengini gidermez pi bağı olmadığı için. Öncelikle şuradan bakın normal koşullardaki yoğunluğunu vermiş. Gazlarla ilgili şu formülü kullanabiliriz. P çarpı MA eşittir D çarpı R çarpı T. Normal koşullar 0 derece sıcaklık ve 1 atmosfer basınçtır. P burada 1 çarpı MA, yoğunluğu da 2,5, R de 22,4 bölü 273'tür. Sıcaklık da 0 derece yani 273 Kelvin. Buradan MA'sı 2,5 çarpı 22,4 yani 22,4'ün 2 katı 44,8, yarısı da 11,2 yani 56 gelecek. Şimdi CnH2n dediğine göre karbonda 12, 12N 2N daha 14N eşittir 56, N buradan 4 gelecek. Yani bizim kapalı formülümüz C4H8. Yani 4 karbonlu olacak. Birincisi 1, 2, 3, 4, 5, 7 karbonlu, bu olmaz. İkincisi 1, 2, 3, 4 karbonlu olur. Cis-trans izomerisi ikili bağa sahip karbona aynı gruplar bağlıysa ki burada aynı grup bağlı. Cis-trans izomerisi göstermez. Bromlu suyun rengini de pi bağı olduğu için giderir. Dolayısıyla yalnızca 2 B şıkkı burada olabilir.